TUSAŞ tarafından geliştirilen ağır sınıf taarruz helikopteri ilk kez motor çalıştırdı. TUSAŞ mühendisleri 24 saat esasıyla helikopteri ilk uçuşuna hazırlıyor.
Gerçekten bütün ekip burada çok yoğun, çok ciddi bir efor sarf etti. Çok özverili bir çalışma gerçekleştirdik. Gece gündüz bütün arkadaşlar, ilgili olan tüm arkadaşlar sistemlerine sahip çıktılar. Helikopterin üzerinden ayrılmadılar. Sabah akşam test yaptılar, montaj faaliyetlerine destek verdiler. Aynı zamanda montaj ekibimiz de, üretim planlama kontrol ekibimiz de, üretim mühendisliği ekibimiz de burada çok ciddi bir destekte bulundu. Ekip olarak gerçekten çok özverili ve yoğun bir çalışmayla helikopterimizi bu kadar kısa sürede hazır hale getirdik. Şu anda bizim bildiğimiz kadarıyla hani böyle bir örnek dünyada da yok. Çok hızlı bir şekilde bu kararın verilmesi, tasarımın nihayetlendirilmesi, bu tasarımdan ürüne geçilmesi, ürünün toparlanması ve test aşamasına getirilmesi anlamında çok hızlı bir şekilde ilerledik. Helikopterimiz bir taarruz helikopteri. Taarruz helikopteri olması itibariyle de aslında taşıyabileceği payload ve manevra kabiliyeti anlamında önem taşıyor. Bunun için de güçlü motorlara sahip olması lazım. Motorlarımız her biri 2500 beygir take-off power'a sahip motorlar, ciddi güçlü motorlar. Helikopterimizin maksimum kalkış ağırlığı 11.500 kilo, 11,5 ton. Sınıfında üst seviyede bir helikopter. Gerçekten hani bu helikopterin geliştirilmesinde desteği olan, emeği olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu işi birlikte yaptık, birlikte başardık, bir ekip olarak başardık. Bundan sonra da üzerine koya koya ekip olarak devam edeceğiz. Bu helikopterimizi kalifiye edip kuvvetlerimizin kullanımına sunacağız.